Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bu videoyu çekeceğiz. Ne videosu diyeceksiniz? Ne videosu arkadaşlarım, kardeşlerim? Ne videosu? Bir tane oyun yükledim. Bunu sizinle paylaşacağım. Family Life. Bilmiyorum arkadaşlar nasıl bir oyun olduğunu. Neyse, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi oynuyoruz. Burada oturduk. Tabii ki de cinsiyetimiz erkek olduğu için erkeği seçiyoruz. Arkadaşlar bu açılmayacak. Bu ne? Para kazanıyoruz. Hakan Derya ile kaza yap. Hataları dürüstçe kabul et. Olay yerinden kaçmaya çalış. Derya'nın arabasıyla alay et. Masum gibi davran. Hataları dürüstçe kabul et. Ne? Düğün töreni. Para kazanıyoruz şu an. Rahat kazanıyoruz. Şu an 12K'mız. Ha. Bir hastanın hikayesi Hakan'ın acı veren anılarını uyandırdı. Kendini tut. Doğrudan ağla. Hastaya küfür etmek. Ne oldu? Şimdi değil. Kendini tut. Kendini tut. Mutluluğumuz arttı. Yeterli kik artmış. Tamam. Güzel. Tamam. Şimdi paramız 13 olacak. 13K olması için ninemi getiriyoruz. Ne oldu? Hakan yakın zamanda bir ayrılık yaşadı ve her gün üzgün hissediyor. Üzgün hissediyor.
Hakan yakın zamanda bir ayrılık yaşadı ve her gün aile ve arkadaşlarla iletişim kur. Bira, daha çok bira. Hiçbir şey yapmam. İletişim kur. Hakan'ın mutluluk 2 arttı. Ve para kazanıyormuşuz. Bu mutluluklar şeyler gelince para kazanıyoruz. Bir hastanın mizofobisi günlük yaşamını etkiliyor. Nasıl? Bir hastanın mizofobisi günlük yaşamını etkiliyor. Ailesiyle konuş. Ama bu Hakan da hiçbir şey bilmiyor mu? Reddet tabi. Bu Hakan hiçbir şey bilmiyor ama para da artıyor. Parayla ne yapabiliriz? Şuraya girelim. Ama buralar buraya girelim. Ama şimdi bu dükkan kapalı. Dur. Kendin yapmak en yoktur. Şuraya koyalım. Hakan yeteneklerini geliştirmek için yeni bir beceri öğrenmek istiyor. Kendin yapmak en iyi öğrenme yoludur. Kendin yapmak en iyi öğrenme yoludur tabii ki de arkadaşlar. Kendiniz yapın, mutluluğunuzu bulun. Tamam mı? Hı? Tamam, anladım. Ha. Hakan'la Gül ne alaka? Aşk mı? Hakan bir macera sırasında Gül'i kurtardı. Gül'ü nasıl bir isim? Macera deneyimini paylaş. Teselli ve destek sun. Gül'ün macera beceriyle alay et. Destek sun. Nasıl? Mutluluk 5 gitti Hakan'ın. Durun bir kamerayı şöyle alalım. Ha, buraya alalım ya. Şey yapmış.
Buralarda bir yerlerde mi bir şey var? Evet. Neyse tamam. Paralar geliyor. 20K oldu. Şimdi bir hasta annesini yakın zamanda kaybettiğini ve çok üzgün olduğunu söyledi. Ben senin annen olacağım. Herkes ölecek. Onun annesine dua et. Onun annesinden bahset. Evet. Mutluluk artmadı ama bunlar arttı. Neyse bu parayla ne yap? Dur bir şuralarda bir şey var. Bu ne? Ha. Bunlar bir şey yaramıyormuş. Ama hiçbiri de açılmıyor. Hakan yolda ruj bul. Hızlı satış. Sahibini bul. Başını. Uy 4 27 kopra geldi. Bir artma yaşadık. O kötü işte. Diğerleri iyi. Bir hasta Hakan'e aşık oldu ve onunla birlikte olmak istedi. Hastaya aşık olmak. Bırakın başka doktorlar sizi tedavi etsin. Görmezden gel. Hediye iste. Nasıl? Hastane aşık aldı ve onunla birlikte olmak istedi. Oo bu. Bence bu. 2 2 arttı. Yeterli ki arttı. Güzel. Reddet. Hakan filmde oynamayı reddetti. Evet, reddetti. Ne oldu? Heh, paralar 29K oldu. Hakan vücut şeklinden memnun değil. Sağlıklı beslenme alışkanlıkları edin. Ama abi tam okurken mi reklam gelinir?
Okuyorken reklam geldi. Sağlıklı beslenme alışkanlıkları edin. Bir spor salonuna abone ol. Kilo verme hapları al. Hiçbir şey yapma. Sağlıklı beslen. Abi zaten biz mutluyuz ki %100 mutluyuz. Bak benim yüzüm de gülüyor. Tövbe. 30 67K. Derya bizi beğenmiş. Hakan ve Derya bir basketbol maçında tanıştılar. Favori yıldızlar hakkında sohbet et. Birlikte basketbol oyna. Bu oyunla alay et. Derya in favori yıldızına hareket et. Birlikte basket. Ne? Mutluluk 5 mi düştü? Oha. Neyse bizim para oraya. Ya bir bunlar ne? Bu ne? Mesela kitap. Neyse dur. Bir hasta başkaları tarafından dik dik bakıldığında sinirlendiğini söyledi. Ona dik dik bak. Yani benim gibi bak. Dik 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 bak. Güneş gözlüğü tak. Ona bağla neden? Bağla. Onu bağla. Ne? Ne gülüyorsun lan? Kaybettik. Hayır. Para gitti ya. Bu oyunda arkadaşlar bir rahat olamadım. Bu oyun yani iyiymiş ama. Oğlum bu ne oyunu ya? Ne bakıyorsun lan?
İçimde yanıyor yangınlar. Vallahi da yanıyor yangınlar. İçinde yanıyor lan yangınlar. Lar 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 lar. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. İkinci videosunun gelmesini istiyorsanız like ve abone atın. Bye bye, görüşürüz.